Hadi lan çabuk, birileri geliyor. Kime okutacağız arabayı? İhsan'a gidelim mi?
İhsan tam ölü sevici ya. Muammer abiye gidelim.
Tamam gazla. Polise falan yakalanmayalım.
Lan arkadan ses mi geliyor lan yoksa?
Yok bu oğlum, yol bozuk.
Kapat lan şu kapıyı.
Ne iş? Yine araklamışsınız.
Abi birinci sınıf araba. Çok temiz 40 bin yapar. Benden söylemesi.
Yuh! Kader miyim lan ben? Nereden bulayım o kadar parayı?
Muammer abi gözünü seveyim. Daha 20 binde araba. Sıfırdan farksız ya.
Gel bak abi. Gel bak.
Tamam lan tamam. 15 ver.
Abi 20'den aşağı olmaz.
Veriyorsanız verin, vermiyorsanız çıkın gidin.
Tamam ya tamam. Dediğin gibi olsun.
Sesler geliyor lan oradan.
Yok abi ne sesi?
Açın bagajı bakayım. Allah belanızı versin sizin.
Hasan! Hasan!
Neredesin abi? Öldük meraktan ya.
Bana Bilal'i bul.
Nasıl bulayım abi ben sana şimdi Bilal'i?
Hasan! Bana Bilal'i bul. Bana o insan evladını bul. Ah!
Sakın müdür, sakın konuşma!
Abi haberler fena. Bilal'i tutuklamışlar.
Sebep?
Gurur meselesi.
Ne demek bu be?
Ya Gurur'u öldürdü diye içeri almışlar.
Allah Allah. İrfan'ın haberi var mı peki?
Arıyorum şimdi. Ali abi. Abi Bilal'i buldum. Tutuklamışlar.
Ne diyorsun Hasan sen? Niye tutuklanmış?
Gurur'u öldürdü diye içeri almışlar ya.
Oğlum ne diyorsun sen?
Abi ben de anlamadım ama durum bu. Delil melil her şey tam zor çıkar diyorlar. Cesedi bile bulmuşlar biliyor musun?
Ha dur Hasan dur. Dur sen, ben mevzuya uyandım. Ha cesedi ben çıkardım oğlum. Demek ki varmış bir planı. Ecevit içeri girmesin diye yaptı. İşin peşini bırakma Hasan.
Tamam.
Müdürü ver bana.
Vereyim. Abi seni istiyor.
Söyle.
Alo müdür. Bana bak şimdi. Hepsini geberteceğiz. İçeride Bilal'i, dışarıda diğerlerini. Kendi ellerimle geberteceğim hepsini.
Bilal'i nasıl halledeceğiz?
Onu da sen yapacaksın müdür. Vardır senin eskilerden tanıdığın biri. Eski gardiyanlardan. Ayarla işte bir şey. Hadi ölürüm.
Ne diyor?
Hepsini geberteceğiz diyor.
Yarın mı olacak bu iş?
En kısa zamanda.
Anladım. Benim mesai saat 8'de başlıyor. O zaman önce ben sabahtan bir ayarlama yaparım. Sonra da mahkumlardan biri bitirir işi. Yalnız bu ölecek mi yoksa uyarı gibi bir şey mi olsun?
Ölürse üzülmeyiz.
Adı Ecevit Orhan.
Tamamdır. İkindiye kaldırırız cenazesini.
Vallahi ben öğleni ikindiyi bilmem. Sadece helvasını kavururum ben. <laughs> Bir aksilik çıkmaz değil mi?
Merak etme abi sen.
Hasan.
Kaybol. Bakıyorum havan yok.
Ecevit'ten haber aldı galiba.
Hı hı. Aldım. Bilal çıkmış, Ecevit girmiş.
Vallahi giren çıkan onlara, bizi bağlayan bir şey yok. <laughs>
Tamam her neyse. Parayı aldınız işte anlaştığımız gibi. Hadi iyi geceler.
Nereye? Bak, gurur dedin toprağa girdi. Ecevit dedin hapse girdi. Bir ben kaldım. Bırak ben de koynuna gireyim ha.
İrfan. Dünyadaki tek erkek sen kalsan. Yine de şansın yok.
<laughs> Ölürüm. Ağzının tadını bilmiyorsun sen. <laughs>
Beyler atlayın. Yoksa önce sizi öldürürüz, sonra eve gireriz.
Kimsiniz oğlum siz? Kimin adamısınız? Ne oluyor?
Alo. Siz bana canlı lazımsınız. O yüzden uslu durun, sakata gelmeyin. Son yolculuğunuzun tadını çıkarın. Hadi öptüm.
Geliyorum İrfan, bekle. Bekle, geliyorum.
Yardım. Dayım abi yetiş, oğlunu şişlemişler. Gardiyan çağırın! Gardiyan! Ambulans çağırın çabuk, yaralı var.
Kim yaptı bunu sana söyle, kim? Lan! Kim yaptı bunu söyleyin! Alayınızı keserim lan!
Jandarmalar hala arkamızdalar.
Tamam, ben hallederim onları.
Sen müdür.
Evet. Ben ya. Postu deldirmişsin.
Nereye götürüyorsun beni?
Takoz'a götürüyorum seni. Tedavinle o ilgilenecek. Sakin ol çocuğum.
Çeksene şu arabayı. Kusura bakma kardeş, araç çalışmıyor herhalde.
Sizler dışarıyı sağlam alın. Bu arkadaşlarla bizi baş başa bırakın.
Ne istiyorsun lan? Ne istiyorsun?
İnsan evladı. Bizim hesap çok uzadı artık. Kapatalım diyorum ha?
Benzin lan bu.
Evet benzin. Ama bir sor bakalım niye benzin?
Buradan bir çıkayım yedi sülale İrfan. Öldür beni diye yalvaracaksın ulan.
Sakin olun beyler. Relax. Ben size iyilik olsun diye yapıyorum. Şimdi sen direkt cehenneme gideceksin ya. İdmanlı gidesin diye yapıyorum. <laughs> İdmanlı. Alo müdür. Ne yaptın? Geliyor mu avukat? Ha, güzel. Bekliyorum hadi. Ben mangalı hazırladım. Hadi.
Yeter Takoz yeter. Ne yapacaksan yap yeter.
Ne oluyor lan? Hasan ne oluyor?
Bilmiyorum abi.
Müdür. Ne oluyor lan müdür?
Abi vurulmuş.
Ecevit. Ecevit. Şerif geldi.
Lan! Lan! Hasan silahı ver.
Ben ne yapacağım abi?
Ver ulan silahı, ne yaparsan yap. Yürü koş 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 koş.
Hazır mısın takoz? At silahını. Çok merak ediyorum. Birazdan ölecek olmak nasıl bir duygu acaba?
Sen nereden çıktın avukat?
Düş önüme düş.
Kardeşim.
Helal be Şerif. Şerif.
Allah'ını seversen çöz beni. Şu Tori'ye bir sözüm var, onu bir tutayım.
Çöz lan.
Nasıl çıktın sen?
Ben çıkmadım. Onlar çıkardı.
Yarın mı olacak bu iş?
En kısa zamanda.
Anlıyorum. Benim mesai saat 8'de başlıyor. Ben o zaman önce sabahtan bir plan program yaparım. Ondan sonra mahkumlardan biri de bitirir bu işi. Yalnız bu ölecek mi yoksa uyarı gibi bir şey mi olsun?
Ölürse üzülmeyiz.
Adı Ecevit Orhan.
Tamam abi, siz bu işi olmuş bilin. İkindi namazına bekleriz.
Ne işin var senin burada? Bana bak. Seni bir daha görmek istemiyorum. Benim için yoksun artık. Ölüsün. Duydun mu beni? Bir daha sakın gelme.
Ecevit dur. Beni dinlemen lazım, çok önemli.
Dikkatimi çekmek için tek kelime hakkım var.
İrfan.
Bak şu Nisan evladına bak. Bak sen şu... Bak.
Bundan sonra oğlum ne derse onu yapacaksın. Yoksa yaşatmam seni.
Tamam Naim abi. Gözünü seveyim abi.
Kalk lan ayağa. Al şu şişi. Sakat bir yere gelmesin.
Abi ne diyorsun? Anlamadım.
O şişi bana sokacaksın. Yaralayacaksın beni.
Bir daha.
Abi çok derine sokmadım abi.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Yardım edin. Lütfen. Lütfen yardım edin.
Müdür ölmemiş. Dokuz canlıdır bu, ölmez. Beni öldürmeyeceksiniz değil mi? İyi adamlarsınız siz.
Lan iyilik mi bıraktın içimizde? Biz de kendine benzettin.
Gelin anlaşalım. Beni bırakırsanız sizi bir daha rahatsız etmem. Ha? Ecevit?